Herkese merhaba, ben Erkan. Oyunda bu bir dizi analizidir. Hoş geldiniz. Uzak Şehir'in yeni bölümünde bizleri oldukça çarpıcı gelişmeler bekliyor. Peki, neler olacak? Gelin birlikte inceleyelim. İlk olarak akıllardaki en büyük soru, Cihan ile Alya'nın aşkı sona mı erecek? Boran dizimize geri mi dönecek? Alya hamile mi kalacak? Ve en önemlisi, Sadakat'in gizli planı ne? Fragman bizlere geçmişten bazı sırların açığa çıkacağını gösteriyor. Cihan ve Alya, Boran'ın mezarına gider. Ancak orada ortaya çıkan bir kadın, mezarda yatan kişinin Boran değil, kendi eşi olduğunu iddia eder. Bu durum, Boran'ın gerçekten ölü mü, yoksa hala yaşıyor mu olduğu sorusunu yeniden gündeme taşır. Eğer Boran diziye dönerse, bu yalnızca kısa süreli bir etki yaratacak. Çünkü sonunda Alya, Cihan'la birlikte olacak ve aşklarını yeniden güçlendirecekler. Hatta Alya'nın hamile kalacağı ve Cihan'dan bir erkek çocuk dünyaya getireceği de beklenen sürprizler arasında. Sadakat ise gerçeği gizlemeye çalışsa da tüm sırlar sonunda açığa çıkacak. Cihan, onun gizli oyunlarını öğrendiğinde Sadakat'i konaktan kovacak. Ardından Alya ve Cihan birbirlerine aşklarını ilan ederek evliliklerini resmileştirecek. Bu da izleyicilere romantizm dolu sahneler sunacak. Ama elbette dizide sadece aşk olmayacak. Yeni bölümlerde intikam, ihanet ve büyük yüzleşmeler de izleyicileri bekliyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Cihan ve Alya'nın aşkı sizce bu fırtınadan sağ çıkabilecek mi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.